Ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler.
O Reyna tüm gücüyle saldıracak. Ben de. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
B'de düşman görüldü. Ortada düşman görüldü.
Ne görecekler ki?
Güle güle.
Ortada düşman Spike yerinde. Dolduruyorum.
Sabah. Ha. Şimdi çürü.
Bir düşman kaldı.
Üç can.
Oh, mola.
Anlamışlardır herhalde.
Teçhizat lazım. Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
İzle ve öğren.
Ah şöyle ya. B'de
Bir düşman kaldı.
Üç can. Ultim hazır.
Dolduruyorum.
B'de düşman var.
Spike yerinde.
Ryan hadi. Helal.
Omen anca korkutur.
Ne oluyor ya?
O adamda skill varmış.
Bu ses ne?
Ben kaçar.
Acımıyoruz.
Hızlı hızlı.
Görüş sağlıyorum.
Ya o ses kimden çıkıyor Allah aşkına?
B'de düşman görüldü.
Çok merak ediyorum da.
Dolduruyorum.
Spike B'de düştü.
Bay bay.
Ya kafa yiyeceğim ha gerçekten. Dikkat et.
Dolduruyorum.
Ryan dikkat et.
Bu taraftan. Ben kaçar. Spike bende.
Oh, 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 oh.
Yük kalmadı.
Gördün onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alırsın hadi.
Spike B'de düştü.
Ryan bir ve dört atabilecek mi? bir ve üç oldu.
Sırları döküldü.
Atabilecek misin? Ya. Neyse tamam. Tamam. iki bir öndeyiz. Bir öndeyiz.
Şehrimin bana ihtiyacı var.
Sıkıntı yok.
Zaten fazla uzak kaldım. Bu işi çabuk bitirelim.
Hadi hadi hadi.
Bir tane de sniper alayım.
Orada.
Ali senden çok ses çıkıyor ha. Hoparlörün sesini kıs Ali.
Beyler aynen ya, şu gürültüyü kapatsın ya konuşmuyorsanız.
Ali'nin sesi çok s- çıkıyor. Biraz sesini kıssa. Hadi bakayım.
Ryan neredesin? Ali Icardi yok. Ne yapıyorsun? Ne diyor?
Oğlum B'de, B'de. Hepsi B'de.
B'de mi? Tamam. B'ye gelin. Ali. Icardi B'ye.
Spike yerinde.
Aa bu bombayı yerleştirdi.
Tamam, sorun yok. Onlar gelir. Siz Spike'ı koruyun.
Tamam.
Sıradaki gelsin.
Sıradaki gelsin. Bomba burada. Tamam ben korurum bombayı.
Üçe üçsünüz haydi.
Orada.
Aa.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Bu da B'de geziyor.
Icardi, Icardi A'ya git.
Anasını avradını. Adamlar bombayı çözdü.
Icardi A'ya git A'ya.
Icardi. <laughs> Anasının nikahında seni duymuyor bence Icardi.
Ya hayır. Ya. Kafayı yiyeceğim ya. Adam tek dolaşıyor.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Ben kaçar.
Tamam, A'dan gidelim o zaman hepimiz. Hep beraber gittiğimizde alıyoruz.
Hep beraber adam.
A'ya gidelim.
Hep beraber beraber. İyi ki A'dan dedik ya. İyi ki A'dan dedik ha. Herkes A'ya dedik. Herkes B'ye gitti ya. Ama bizi duymuyor Ryan, bak ben sana diyorum.
Hadi hadi hadi.
Duymuyorlar. Dursana ben bir ses ayarı yapayım.
Görüş sağlıyorum.
Orada.
Aa,
Orada.
müzik ne videosu? Şu müzik. Tamam geldim.
Spike yerinde.
Ali geldim Ali Ali. Geliyorum. Herkes A'ya, herkes A'yı korusun.
Bir düşman kaldı.
A'ya gelin. Ryan, Icardi A'ya da hadi.
Geliyorum A'ya geliyorum. Zaten bir kişi kaldı ki.
Icardi'yi de çağır, Icardi de gelsin. Yalçın ha Yalçın Yalçın. Yalçın gel. E, Icardi nerede? Öldü mü o? Patlıyor. Çıkın. Patlayacak şimdi.
Gözlerini kapatalım.
Dur ben kör edeceğim onu. Ulan.
Gözleri
Gerek kalmadı.
Şak.
Hiç kimse. Ultim hazır. M V P'leri bende. Hadi bakalım.
O.
<laughs>
Dolduruyorum.
A'dan devam.
A'ya A'ya A'ya. Yalçın. A'ya. O yüzden hep A'yı diyoruz yani. Yalçın A'ya. Icardi A'ya. Yalçın bizi etinden dinliyor.
İleriyi tarıyorum.
Yalçın bizi neresini dinliyor?
Adamlar B'de çıktı. Kurun şeyi. Bombayı kurun, ben ortaya gidiyorum.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ne görecekler?
Oğlum.
Ortada hepsi ortada.
Orada bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan be adam tersledi bizi ya.
Spike ortada düştü.
Tersten aldı.
Icardi oynasana.
Tertemiz.
At Icardi at at.
Ya şeyde.
Düşman yakın.
Eee
Dikkat.
ağaç gibi dikiliyor böyle ya.
Aa, adam A F K kalmış. A F K.
Galiba.
Zaten oyun attı onda dört kişi kaldı.
Yo şimdi oynuyor. Şimdi oynuyor. Ha tamam bitmiş tamam.
Yok. dört kişiyiz. Onlar da dört kişi, biz de dört kişiyiz.
Oynuyor.
Hadi. Bilinmeze doğru.
Hadi ya. Ne sıkıyorsun?
Tarıyorum.
Lan iki de oku yanlış atıyorum ya.
Hareket.
Hareket evet. Ay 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 ay.
Adamlar koridordan gelecek.
Hoppala.
Spike'ımız düştü.
Lan var ya bu ezik beni öldürdü ya. Şaka gibi.
Rezillik.
Burada burada burada.
Karşıda karşıda karşıda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakar.
Solunda solunda gir. Kör.
Bir düşman kaldı.
Helal helal bir beşi bir. Hadi be arkamdan geldi namussuz. Ya var ya ben o bir iki üç dört beş altıyı öldürseydim.
Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için canım.
O diğerini öldürseydi var ya çok iyi olurdu, bir şey değil mi?
Ya hiç sorma o ilk beni arkadan sıkanı ben öldürebilseydim var ya kesinlikle bizimdi. Spike ben de direkt ayağa kuracağım.
Ya Yalçın. Benim yanımda kim vardı?
Orada.
Bir kişi daha vardı.
Orada.
A'ya gelin hepiniz A'ya. Yürüyün. Ha bu Yalçın. Ya bu yok bu Yalçın duymuyor bizi.
Kelle.
Gözlerini kapatalım.
Beni iyileştirecek biri var mı?
Ee, nerede ki?
İhtimalle de bence de buradan gelecekler. Şöyle ben bir... Allah.
Gözlerini kapatalım.
Tamam. Vurdum.
Yürü git.
Vurdum.
Ultim hazır. Yük kalmadı.
İki kişi aldım. Diğeri nerede? İkisini aldım.
Tamam serin kanlı ol.
Evet o öldü.
Nasıl öldü o?
Ne bileyim ya.
Bomba patlayacak kaç.
Bomba patlıyor.
Tabii suya soktum.
Hayır suya atladı kendisi de. <laughs> İşte budur bebeğim.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda.
Oğlum ben bu Valorant'ı çok iyi oynuyorum ya. Benden iyi oynayan var mı?
Hızlı hızlı.
Desenize benden iyi oynayan var mı? Bir tane adam.
Bak, biz çok dengeli oynuyoruz. Onlarda Baharis var. Baharis'i öldürdük mü eller bizim.
Bari hangisi ki? Bakayım. Bari hangisi?
Onlar tekrar beş kişi oldu bu arada.
Ha tamam. Bari tamam Bari.
Hızlı hızlı.
Ne?
Spike yerinde.
Baba yerleştirdiler. Oğlum gel koş koş koş. Oğlum bizimkiler hemen öldü. Bu nedir ya?
Ayakta kalan son oyun.
Allah belanı ya. Canı yok canı gir.
Ayak uydurun.